Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. E, zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere böyle e, hardal sarısı olarak geçiyor ama daha bir açık hardal sarısının renginde bir yazmam var. Müşterim buna üzüm oyası olarak istedi. Ben de kenarını tığlamışken sizler için güzel sıralı bir model vardı. Onu hemen kurdum yazmamı kenarına. Sizlere anlatımını yapacağım. Renklerim bu şekilde. İçinde bulunan renklerimi. Şu rengin birazcık daha açık olsa güzel olurdu. Bu tonda bulamadım hanımlar. Onunla idare edelim. Şimdi kullanmış olduğum tığım yirmi numara. Modelimi ben sizlere göstereyim. Böyle iğne oyasından tığ oyasına hanımlar. Bunu daha önce farklı renklerde çalışmasını yapmıştım. Yazmayı kendi e, kendi rengiyle değil yeşil renkle dönmüştüm. Yani şimdi başörtüyü kendi rengiyle dönünce modeli böyle kurmak istedim. Bilmiyorum, farklılık olsun istedim. Hani göz aşinalığı filan değişik olsun gibisinden bu renk yaptım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. İpimi tığ battıma sabitliyorum. Tığlamam iki zincirli hanımlar, her zaman olduğu gibi. Bir türlü ipimi ayarlayamadım. Şöyle tamam. Şimdi ipimi tığ battısına ayarladım. Şöyle ipinizi tığ battığınıza batırın. Ee, iki zincir çekip şöyle beş tane tığ battı yapın. Tığ battı üstüne beş tane tığ battı yapın. Sonra tığınıza bir kere ip dolayın. Sıradaki tığ battıya girip bir, iki ve üçlü trabzan yapın. Bir zincir çekip tığımı ipimi aldım. Şimdi ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Tığıma bir kere ipimi doladım. Yine aynı noktaya girip bir, iki ve üçlü trabzan yapıp sonra tığıma iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki aldım. Tığıma iki kere ipimi doladım. iki aldım. Bakın iki, iki ve iki. Normalde bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma iki kere ipimi doladım. <clears throat> bir, iki, üç ve dört de çıkıyoruz yukarı. bir, iki, üç, dört zincir tepe noktaya kapatıyoruz. Şurada bir zincir çekmiş olduğumuzla bu araya beş tane trabzan yapıyoruz. Altıncı da sık iğnelerimizi aşağıya doğru indiriyoruz. Yani buraya toplamda altı tane trabzan yapıyoruz. Kısadan uzuna doğru, onu demek istiyorum. Sonuncuya da sık iğne yapıyoruz. beş tane. üç, dört ve beş tane trabzanımı yaptım. Yine aynı noktaya giriş yapıyorum. Bakın ipimi aldım. Tığımdakine gizli bir sık iğne yaptım. Bir zincir, yine aynı tığ battı içine girip bir tane sık iğne yapıyoruz. iki zincir, sıradakine batıyorum. iki zincir, sıradakine kapatıyorum. iki zincir, sıradakine kapattım. Yani en başta anlatmak istediğim buydu. iki zincir kapat, beş tane tığ battı yapıyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş tane tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya girip bir, iki ve üçlü trabzan. Bir zincir çektim. Tığıma bir kere ipimi doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tığımı ipimi doladım. Üçlü trabzan. Tığımı iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki iki alarak yukarı çıktım. Tığımı iki kere ipimi doladım. iki, iki ve iki. Tığıma <clears throat> iki kere ipimi doladım. Bir aldım. iki, iki ve iki. Tepesine dört tane zincirimi kapatıyorum ve sık iğne yapıyoruz buraya beş tane, iki, üç, dört, beş tane sık iğne. Yine aynı başlangıç noktasına giriyoruz. Bir dakika. Şöyle başlangıç noktasına girdim. Bakın şu şekilde çıkarttım. Bir zincir. Yine aynı tığ battıya girip sık iğneyle kapatıyorum. iki zincir sıradakine kapattım. iki zincir sıradaki tığ battıya girip kapattım. iki zincir sıradaki tığ battıya girip kapatıyorum. Evet hanımlar, ilk sıramız Bu şekilde yaprak yaparak devam ediyor. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. İkinci sıramızda sıralı bir şekilde devam ediyor. Ben şimdi şurayı bir daha sayacağım. üç, altı, dokuz, on, on bir tane zincir. Şimdi bu ipinizi düğüm yapmış gibi düşünelim. Şurada beş tane tığ battı yaptık ya, ortadaki üçüncüye ipimizi bu şekilde sabitliyoruz. bir iki zincir, tığımı ipimi aldım. bir ve ikili trabzan yapıyoruz küçük bir şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip bu yuvama burayı kapatıyorum. Evet, bakın altı zincirimi kapattım. Bir kere tığımı ipimi doladım. Alttaki yuvarlaktan girip buraya ikili trabzan yapacağız şimdi. Yapabilirsem. Evet, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Oluşturduğum bu yuva içine altı zincirimi kapatıyorum. Tığıma bir kere ipimi doladım. Bakın yine aynı noktadan girip bu şekilde merdiven usulü yukarı doğru çıkacağız. Şu ipim gelmiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen oluşturduğum yuva içine girip kapatıyorum. Yine tığımı ipimi aldım. bir ve iki de trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen oluşturduğum yuva içine altı zincirimi kapatıyorum. Tığıma bir kere ipimi doladım. Aynı noktadan giriyorum. bir, bakın bir ve iki kısa olacak. altı tane zincirimi çekip bu yuva içine kapatıyorum. Yine tığımı ipimi alıp yine aynı noktadan girip bakın girdim. bir ve ikili trabzan. altı tane zincirimi çektim. Oluşturduğum yuvaya altı zincirimi kapattım. Toplamda yedi tane olacak. Son bir tane kaldı. Tığımı ipimi aldım. Yine son yuva içine girip bir ve ikili trabzan, dört, beş, altı zincir oluşturduğum son yuvaya kapatıyorum. Kapattım.
Evet, bakın toplamda üç, altı, yedi tane bu işlemden yapıyoruz. Yaptıktan sonra hemen şu yeşil kısmımızda dört tane zincir çektiğimiz noktaya bu şekilde sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on ve on bir. Ve hemen aşağıya üçüncü tığ battıya girip kapatıyoruz. Bakın ben burada on bir zincir çektim hanımlar. Siz elinizin ayarınca çekerseniz daha rahat edersiniz. Hani ona göre belirleyebilirsiniz zincirinizi. Ne çok bol olsun ne çok ee, nasıl desem duruşu şöyle olsun yani, demek istediğim bu. Yaptıkça daha iyi anlarsınız. Hani potlu duruyorsa zincirinizi azaltabilirsiniz. İki zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. Yanına hemen bir ikili trabzan, beş, beş, altı tane zincir yuvamın içine girip kapatıyorum. Tığıma bir kere ipimi doladım. Yine aynı yuva içine girip bir ve ikili trabzan, dört, beş, altı zincir hemen kapatıyorum. Yine tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuva içine girip devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bakın oluşturduğum yuvaya girip kapatıyorum. Yine tığıma iki, bir kere ipimi doladım. Aynı yuva içine girip bakın bir ve ikili trabzan, altı tane zincir. Bu yuva içine altı zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde. Yani burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada da devam ettiriyoruz. Şimdi renkli çiçeğimi yapayım ve videomuz burada tamamlanıyor. Kolay, basit model, iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş. Sayfamda resmi olduğu için, videosu benden istendiği için ben de şimdi bu akşam sizler için yayınlayayım dedim. Evet, sonuncu. Bakın altı tanesi burada kalacak. üç, altı tane. yedinciye giriyoruz sık iğne ile.
altı tane zincirimi çekip yuva içine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuva içine girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yuva içine girip kapattım. Yine tekrardan iki, üç, dört, beş, altı zincir yuva içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir aynı noktaya girip beş kez bu işlemden yapıyoruz. Pıtırcık yani bir zincir ve burada modelimizin ipini kesiyoruz. Bakın şöyle düzeltip, evet, sizce nasıl oldu hanımlar? Mesela şu an ütüsüz, hiç ütü basmadım. Yapıldıkça eliniz çok sıkıysa kalıp gibi duran bir oya modeli. Bir kere ütü yapın, tamamdır. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın hanımlar. Sağlıcakla kalın.